Gidelim mi artık?
Nasıl istersen.
Bülent'i toparlayın.
Ya meyve suyu değil mi bu?
Tatlım hareketlendiniz.
Gidelim artık. Tempo benim için çok düşük. Sıkıldım.
Hadi oradan.
Bülent hadi.
Bana yine oyun oynadın.
En çok ne canını sıkıyor söyle bana. Benim haklı çıkmam mı? Sen de benimle yalnız kalmayı istedin.
Ben...
Sen beni deli gibi seviyorsun. Sen benim için deli oluyorsun.
Senin daha fazla küçük düşmeni istemediğim için geldim buraya.
En çok görmek istediğim şeyi gördüm senin yüzünde. Hayal kırıklığı. Buraya benimle baş başa olmaya geldin ama olamadın. Bu vardı yüzünde.
Sana acıdığımı söylesem.
<laughs> Gülerim sadece.
Nefretin öyle büyük ki kimseyi sevemezsin sen. Bunun için acıyorum.
Seni sevdim.
Kendinden başka hiç kimseyi sevemezsin.
Peki öyle diyorsan öyle olsun. Ama senin beni ne kadar sevdiğini sana kanıtlayacağım.
Bundan sonra rüyanda görürsün.
Şimdi daha da eminim ki bu evlilik olmayacak.
Bihter. Sen hastasın.
Olmayacak.
Hastasın.
Firdevs Hanım neden bu geceye davetli değildi?
Hayır, davetliydi. Nihal çağırdı Çetin Bey'le onu. Ama bu geceyi baş başa geçirmek istediler herhalde. Bütün bir hafta Çetin Bey yurt dışındaydı ya.
Anladım. Yeni bir yardımcı arıyor mu?
Niye, biri mi var?
Hayır, öylesine sordum. Ne oldu da her şey birdenbire değişti Bihter? Katya Firdevs Hanım'a bu kadar sadıkken ne değişti?
Ne söylemeye çalışıyorsun?
Niye paldır küldür oldu her şey? Acaba yabancılar polisine Hilmi Önal mı haber verdi? Peki ne oldu da
Nereden çıktı şimdi bu Katya muhabbeti? Niye açtın bu konuyu durup dururken?
benim için hiç kapanmadı ki?
Lütfen Adnan. Hiç yoktan sinirlerimizi bozmayalım.
Ben de onu diyorum. Hiç yoktan durup dururken Katya konusu beni huzursuz ediyor. Ve de Hilmi Önal'ın yanında giderek çoğalan kalabalık.